Petroturk T V'den herkese merhaba. Ben Gözde Emlik. bin dokuz yüz doksan iki yılında Konya'da yerel bir servis şirketi olarak kurulan Mepsan, enerji sektörüne petrol cihazları ve akaryakıt ekipmanları üretiyor. Mepsan büyüyen iş hacmiyle birlikte kısa sürede seksen bir ülkeye yayıldı. Şimdi Mepsan Yönetim Kurulu üyesi Berkehan Bulgurcu ile birlikteyiz. Mepsan'ın faaliyetlerini, pandemi sürecini nasıl yönettiklerini ve gelecek planlarını konuşacağız. Petroturk T V'ye hoş geldiniz. Öncelikle kendinizden ve Mepsan'ın kuruluş öyküsünden kısaca bahseder misiniz?
Sizler de Mepsan'a hoş geldiniz. İsmim Berkehan Bulgurcu, Mepsan Yönetim Kurulu üyesi ve İş Geliştirme, İstasyon Teknolojileri İş Geliştirme Sorumlusuyum. Mepsan bin dokuz yüz doksan iki senesinde babam Levent Bulgurcu'nun Konya'da bir servis atölyesi olarak kurulmuştur. Bugün geldiği noktada hem Türkiye'de hem yurt dışında seksen bir ülkeye ihracat yapan istasyon teknolojileri sadece pompayla kalmayarak istasyonlara teknoloji üreten bir marka haline gelmiştir. Mepsan, söylediğim gibi sadece akaryakıt pompaları değil, bugün istasyonlara teknoloji üreten bir markadır. Bu teknolojiler içerisinde pompanın yanında otomasyon sistemleri, yazar kasa sistemleri, son zamanlarda yaptığımız yatırım artık sahada yürüyen tanker yatırımımız, aynı zamanda yeraltı tankları, altyapı boruları, teknolojik anlamda son iki bin on dokuz fuarında sergilediğimiz Avenda markamız, bu Avenda markamızın altında ürettiğimiz otomat teknolojileri, onun haricinde market otomasyonunda yeni çıkarttığımız Marvis projemiz, o da şu an Türkiye'de kullanımda. Güneş panelleriyle ilgili alternatif enerji kaynakları ve bunların tedariğini sağlayabilecek ekipman üretimiyle ilgili önemli yatırımlarımız var. C N G kompresör, L N G dispenserları, aynı zamanda elektrikli araçların artan bir süreci olduğu için elektrikli araçlara şarj edebilecek şarj cihazları, şarj üniteleri gibi birçok yeni teknolojik ürünümüz var.
Mepsan pandemi sürecini nasıl yönetti?
Pandemi süreci öncelikle sizin de vesilenizle bütün sağlık çalışanlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Çok zor bir süreçten geçiyoruz hem ülkece hem dünya olarak. Mepsan da bu süreçte gerekli bütün önlemlerini hem fabrikasında hem de burada İstanbul ofisimizde alarak bu süreci yönetmeye çalıştık. Bugüne kadar da çok şükür başarılı bir şekilde geldik. Bu süreçte Sağlık Bakanlığımızın, Sanayi Bakanlığımızın da Konya fabrikamızda zaman zaman ağırlayarak onların görüş ve önerilerini dikkate alarak bütün önlemlerimizi aldık. Ve aynı zamanda Mepsan'ın teknolojik altyapısının da getirdiği bütün avantajları kullanarak İç süreçlerimizi uzaktan daha iyi, online olarak nasıl yönetebiliriz diye hızlıca aksiyonlar aldık. Bunlardan bir tanesi örneğin MapMeet diye e, iç kullanımı öncelikle çıkarttığımız görüntülü konuşma e, software'ı. Bunu e, yaparak hızlıca bütün toplantılarımızı evden veya şirketlerde masamızdan bir araya gelmeyerek e, gerçekleştirdik. Bu aslında hem Mepsan'ın bütün e, teknolojik altyapısını bu gibi zor süreçlerde e, nasıl hızlıca kullanabildiğimizi ve bizim ne kadar çevik bir, e, bir şekilde bu tarz süreçlerde hızlıca aksiyon alabildiğimizi de e, görmüş, kanıtlamış oldu. İnşallah pandemi sürecini kısa bir zamanda hem ülkece hem dünyaca atlatır. Eski hayatımıza, eski süreçlerimize dönüş sağlayabiliriz.
Yılın geri kalanı için strateji ve hedefleriniz neler?
Hem yurt içinde hem yurt dışında bütün iş ortaklarımıza devam etmek için, onları mağdur etmemek için üretimlerimize devam etmemiz gerektiğinde bilincindeydik. Bu nedenle, bu nedenle çok önem verdiğimiz bir süreç oldu bizim için. İyi yönetmemiz gereken bir süreç oldu. Dünyada da gördük ki çoğu e, üretim yapan firmalar fabrikalarını kapatırken, üretim süreçlerine devam edemezken e, bizler iyi bir süreç yönetimi yaparak üretimimize devam ettik, ihracatımıza devam ettik. Çünkü bugün dünyada aynı zamanda ülkece bir ekonomik savaş da veriyoruz. Ben burada kendi sektörümüz içinde Mepsan'ın çok önemli bir firma olduğunu düşünüyorum. Çünkü seksen bir ülkeye ihracat yapıyoruz bugün. Ve hiçbir müşterimizi mağdur etmeden bu ekonomik savaşa destek vererek aynı zamanda Sağlık Bakanlığımızın verdiği bu pandemi savaşına da katkı sağlayarak, onların görüşlerini, önerilerini de dikkate alarak ihracatlarımıza da devam ettik. Bu da hem bizim hem ülkemiz için de çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Geleceğin istasyonları için Mepsan'ın vizyonu nedir?
E, Mepsan her zaman geleceğini planlamaya çalışan, gelecek odaklı üretimlerine, Ar-Ge yatırımlarına devam eden bir şirket oldu. Bugün de sadece konuşmamın da başında söylediğim gibi istasyonlara akaryakıt pompası üreten bir firma değil, istasyonlara teknoloji getiren, istasyon süreçlerini kolaylaştıran üretimler yapmaya, ürünler çıkartmaya odaklanan bir firmayız. iki bin on dokuz fuarımızda da bazı lanse ettiğimiz ürünlerdeki gibi aslında sadece akaryakıt pompası alanından çıkarak Avenda markamız gibi komple self-servis market alışveriş imkanları sağlayan ürün otomatları, yiyecek içecek otomatları, sıcak içecek otomatları, hatta evcil hayvan mama ürünü sağlayan otomatlara kadar bir otomat markamızı gerçekleştirdik, yarattık. İsmi Avenda.
Ee, onun haricinde güneş panelleri e, konusunda ciddi yatırımlarımız ve çalışmalarımız var. Onlarla ilgili Ar-Ge çalışmalarımız devam etmekte. Market otomasyonları konusunda kendimizi geliştirdik. Bugün istasyon marketlerinin büyük bir market tedarik zincirine sahip olduğu tüm otomasyon imkanlarını sunabileceğimiz, sayım modundan tutun da barkod basımı yaparak bütün istasyondaki tüm teknolojik aletlerin yönetimini marketten sağlayabilecekleri bir ürün ortaya çıkardık. Bunu da satışa da sunduk. Kullanıma da şu anda yapılıyor Türkiye içerisinde.
Mepsan'ı geleceğe nasıl hazırlıyorsunuz?
Mepsan tabii ki ürün anlamında istasyonlara daha iyi teknolojik imkanlar sunacak yatırımlar ve Ar-Ge çalışmaları yapıyor. Aynı zamanda iç tarafta da geleceğe hazırlanmak için bazı çalışmalar yapıyoruz. Özellikle son zamanda yaptığımız bir İ K çalışmasından bahsetmek isterim. M T programını gerçekleştirdik. Management Trainee dediğimiz. Bünyemize iki gün süren bir işe alım süreçlerinden sonra altyapısı hazır, teorik eğitimlerini iyi tamamlamış yedi tane genç arkadaşımızı kattık. Ve bu konuda da hedeflerimiz sadece Mepsan'ın geleceğini yönetebilecek, geleceğini kurgulayabilecek arkadaşları bünyeye katmak değil, bunun yanında Türkiye'ye de yetişmiş insan kaynağı yaratmak. Bu doğrultuda aynı çalışmayı şu an Konya'da fabrikamızda da Mepsan Akademi olarak isimlendirdiğimiz bir çalışma başlattık. Burada da otuz kırka yakın mühendis arkadaşımızı bünyeye katıp okuldan yeni mezun, pratik eğitimlerini işte alabilmelerini, kendilerini Ar-Ge merkezimizdeki bütün imkanları kullanarak geliştirebilmelerini sağlamayı hedefliyoruz. Gene söylediğim gibi sadece şirketimizin geleceğini oluşturmak değil, Türkiye'nin geleceğine de katkı sağlamak için bu tarz çalışmalar yapıyoruz. Hem iç süreçlerde hem de ürün anlamında müşterimizin memnuniyetini, kullandığı ekipmanların teknolojisini arttırma anlamında tüm yatırımlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz.
Mepsan'ın yapmış olduğu yeni yatırımlardan da bahsetmenizi rica edeceğim.
Mepsan fabrikasında yatırımlarına, Ar-Ge çalışmalarına devam ederken bazı stratejik planlama, planlamalarımızı da gerçekleştirmek üzere fabrika ve lojistik anlamında yeni yatırımlarımıza devam ediyoruz. Bunlardan bir tanesi hayata geçmek üzere olan İzmir lokasyonumuz. İzmir serbest bölgede bir Ar-Ge merkezi yaptık, binasını tamamladık. E, yavaş yavaş da hayata geçirmek üzereyiz. E, burada İzmir'in dinamizminden yararlanmak konusunda e, önemli stratejik hedeflerimiz var. E, oradaki genç arkadaşlar, mühendis arkadaşlara iyi imkanlar sunup sektöre kazandırmak istiyoruz. E, aynı zamanda burada üretim de e, yapmayı planlıyoruz. Bunun haricinde gene e, memleketimiz olan Osmaneli'de e, büyük bir fabrika yatırımımıza başladık. Bunun da inşaatı şu an yapım aşamasında. iki bin yirmi birin orta e, zamanlarında üretime geçmeyi planladığımız bir fabrika. E, burada tamamen e, teknoloji odaklı işler yapmayı planlıyoruz. E, sektörümüzle ilgili olarak Avenda otomatlarımızın bütün üretimini bu fabrikada yapmayı planlıyoruz. Onun haricinde robot kolları, A G V üniteler gibi hem kendi fabrikamızda bize avantaj sağlayacak hem de yarın bir gün Türkiye için çok önemli bir üst düzey teknoloji üretimi yapabilecek bir fabrika olmasını planlıyoruz. Tabii sadece yurt içinde yatırımlarımıza önem vermek, devam etmek haricinde yurt dışarısında da artık Mepsan'ın kapasitesi gereği bir yatırım planlamamız var. Bu da araştırmalarımız sonucunda en doğru lokasyon olarak Kuzey Makedonya'da Üsküp bölgesinde tercih kıldık. Orada da yavaş yavaş üretim tesisimizi inşaatına başlamak üzere adımlarımız gerçekleşiyor. Kısa bir sürede orada da inşaatına başlayıp tamamlayıp artık Mepsan bir Türk markasının yurt dışında da bir üretim lokasyonunu gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Bu yatırımlar haricinde iç süreçlerde de teknolojik altyapımızı arttırmak, fabrikadaki üretim kapasitemizi geliştirmek anlamında birçok yatırımlarımıza devam ediyoruz. Örnek vermek gerekirse bir altyapı markası oluşturduk, MapPipe. Bunun da Konya'da gene üretim tesislerimizin arkasında yeni bir üretim tesisi daha ekleyerek yerli ve tamamen Türk mühendisliği kullanarak altyapı boru üretimi yapmaya başladık. Bu yatırımları tamamlandı, tamamladığımızda Mepsan kapasitesi çok önemli seviyelere gelmiş. Dünyadaki büyük markalarla her ortamda, her şekilde rekabet edebilecek, iyi ürünler, Türk mühendisiyle gelişen iyi teknolojik ürünlerle sahaya çıkabilecek bir marka olmuş olacağız. Bunları yaparken de uzun vadede de on yıllık, yirmi yıllık stratejik planlarımıza devam ediyoruz. İnşallah bu yatırımlar sonuçlandığında iş hacmimizi daha geliştirecek, üretim maliyetlerimizi daha düşürecek ve dünyaya Türk markasını daha iyi bir şekilde hizmetine sunacağız.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, şunları söylemek istiyorum. Biz gerçekten e, bir Türk markası olarak dünyaya ihracat yapan bu sektörde öncü markalardan bir tanesiyiz. Ve bunu da geliştirerek, ilerleterek devam etmek istiyoruz. E, tamamen Türk mühendisiyle Türkiye'deki ve yurt dışında yeni yapılacak e, yatırımlarımız tamamlandıktan sonra kendi üretim tesislerimizde Ar-Ge yaptığımız bütün ürünleri dünyadaki istasyon e, ağı hizmetine sunma stratejimiz yolunda hızla devam ediyoruz. E, Türkiye içinde ihracat yapmanın ne kadar önemli olduğu anlaşılan bu dönemde Mepsan'ın önemli bir marka olduğunu düşünüyorum. Biz de yeni nesil olarak, yeni genç arkadaşlar olarak, yeni kurduğumuz ekip olarak bu yolda hızla devam ederek, bu bayrağı alıp daha ileriye taşıyarak inşallah Mepsan'ı hak ettiği bir Türk markasını olması gerektiği yerlere taşımayı düşünüyoruz. Sizlere de çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.